Herkese selam arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Ramazan antrenman programı ile ilgili bir güncelleme yapmıştım. Ramazan'da ne gibi değişiklikler yaptığımıza dair. Çok da fazla bir şey değiştirmemiştik açıkçası. Spor salonunda gördüğüm şöyle bir durum var. Herkesin sorduğu ettiği bir şey var. İşte ne zaman yemek yiyeceğiz, ne zaman antrenmana geleceğiz, bunu nasıl ayarlayacağız gibi bir şey var. Ben de bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Antrenman programları ile ilgili şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Eğer böyle çok özel bir durumunuz yoksa, işte hastalık, yani herhangi bir kronik hastalığınız ya da bir sakatlığınız yoksa ya da özel bir şey için bir antrenman programı gerçekleştirmiyorsanız, sadece kas kazanmak için, kondisyon kazanmak için, kuvvet kazanmak için bir antrenman programı uyguluyorsanız kişiye özel antrenman diye çok bir şey açıkçası yok. Herkes aynı benzer antrenmanları yaparak kas kazanabilir, kuvvet kazanabilir, kondisyonunu arttırabilir. Atıyorum işte bir tenisçisinizdir, sadece bir patlayıcı kuvvet antrenmanı yapıyorsunuzdur. O zaman özel bir hocayla özel bir antrenman yapmanız gerekiyor. O yüzden Ramazan'da da antrenmanı sabit tuttuk. Herkes için öyle bir özel bir antrenman gibi bir şey yapmadık. Bu kişi özel antrenman muhabbeti eğer çok özel bir durumunuz yoksa biraz pazarlama yalanı gibi bir şey açıkçası arkadaşlar. Yani bir hoca gelip size işte sen deadlift'le kuvvetlenemezsin, farklı bir egzersiz yap dediği zaman bir tık yalan söylemiş oluyor açıkçası. Belli bir seviyenin üzerine gelmiş, belli hareket paternlerini öğrenmiş bütün sporcular kuvvet antrenmanlarını, birbirine benzer kondisyon antrenmanlarını yapabilirler. Ama gel gör ki beslenme ile ilgili öyle bir şey söz konusu değil. Beslenmenin kişiye özel olması gerekiyor. Herkesin kilosu birbirinden farklı, yaşı farklı, cinsiyeti farklı. Ona göre bir BMR hesabı yapılması lazım. Kişinin günlük aktivitesine göre alması gereken protein miktarının belirlenmesi lazım. Alması gereken karbonhidrat miktarının belirlenmesi lazım. Ve ayrıyetten kişinin alerjilerine göre, sindirme sisteminin çalışmasına göre de bu karbonhidratların, proteinlerin ve yağların doğru seçiliyor olması lazım. O yüzden beslenmenin, yani diyetin kişiye özel olması şart. Öncelikle bunu baştan söyleyeyim. Yani bu benim beslenmem diye sizin birebir aynısını yapmanız gerekmiyor. Yapmamalısınız da zaten. Bu benim için hazırlanmış bir diyet programı. Ramazan'da ne şekilde yapıyorumu anlatacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Ben ne şekilde yapıyorum, size ne şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bana göre de bir değişiklik oluyor çünkü şöyle bir durum var. Ben işimden dolayı 24 saat çalışıyorum. Gittiğim zaman 24 saat iş yerinde oluyorum ve o günlerde antrenman yapmıyorum. Antrenman günlerinde de bomboşum açıkçası. Yani gündüz iftar öncesinde gittiğim, çalıştığım bir iş yok. Ayakta vesaire durmuyorum. Dinlenmiş oluyorum. İftara kadarki olan süreçte ben dinlenik bir vaziyette oluyorum. Ve ben antrenmana direkt iftar saatinde başlıyorum. Yani ezan okunur okunmaz pre-workout'umu içiyorum, sonra antrenmana başlıyorum. Antrenman içerisinde de intra-workout'um var. Onları nasıl yaptığımı çok kısaca size anlatacağım. Sonrasında da sizin nasıl yapabileceğinizi size anlatacağım. Yani benim standardım ne?
Sizin standardınız ne olmalı ya da işte hangisi size daha uygun olur? Çünkü bilmiyorum, çalışıyor musunuz, ediyor musunuz? Yani 14-15 saat boyunca aç kalıp bunun 8-10 saatinde de çalışan birinin hiçbir şey yemeden, içmeden, bir miktar mineral, yani vücuduna su sokmadan ve bir miktar karbonhidrat tüketmeden antrenmana gitmesi çok mantıklı bir şey değil. Ama ben zaten dinlenmiş oluyorum yani o saate kadar. Sahurdan sonra işte işten eve geldim, uyuyorum açıkçası. Uyuduğum için de çok bir problem yaşamıyorum yani dinlenmiş bir şekilde oluyorum ve ezan okunur okunmaz içtiğim bir karışım var. Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereceğim size. Sonra da antrenmana başlıyorum. Antrenman içerisinde de içtiğim farklı bir karışım var. Antrenmana başlar başlamaz pre-workout içiyorum. Pre-workout olarak da şöyle bir şey kullanıyorum ben. MLA'nın Nox'u var. Bu ürünü tercih etmemin sebebi içerisinde ciddi miktarda gliserol var. Yani hem antrenman performansını yükseltir hem de pump'ı arttıran bir ürün. O yüzden bundan bir ölçek alıyorum antrenman öncesinde. Bir ölçekte Stim Free pre-workout alacağım. Stim Free almamın sebebi de şu. Hem içeriği iyi. Bunların ikisinin toplam içeriğinde iyi miktarda sitrulin ve beta-alanin var. Tavsiye ederim gerçekten. Bir de Stim dediğimiz uyarıcılar bende çok iyi tepki vermiyorlar. Yani size de çok tavsiye etmem yüksek Stim kullanmak. Özellikle büyük kas gruplarını çalışıyorsanız squat gününde, deadlift gününde zaten nabzınız tavan yapıyor. Öncesinden böyle yüksek miktarda kafein ya da yüksek miktarda uyarıcı madde alıp antrenmana girmek antrenman performansınızı düşürür. Setler arasında nabzınız sürekli yüksek gideceği için iyi bir antrenman performansı çıkaramayabilirsiniz. O yüzden Stim Free'yi tavsiye ederim. Bir ölçek Nox, bir ölçek Stim Free yaptıktan sonra pre-workout'umun içine bir miktar elektrolit olması açısından Himalaya tuzu ekleyeceğim ben. 1 gram gibi bir şey. Himalaya tuzu yine aynı şekilde intra-workout'un içerisine de ekleyeceğiz. Bir de sodamız var. Sodayı şu şekilde yapacağız. Neden soda tercih ediyorum onu da söyleyeyim. Bu 750'lik bir soda. 250'sini pre-workout'ta alacağız. 500'ünü de intra-workout antrenman içerisinde alacağız. Şimdi tıpta şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Elektrolit ve sıvılar yerine koyulurken bir yükleme dozu vardır. Bir de idame dozu dediğimiz bir şey vardır. İlk başta vereceğiniz miktarın 3'e bölersiniz. İlk birlik kısmını kısa sürede hızlı bir şekilde verirsiniz. Geri kalan ikilik kısmını da yavaş yavaş şeklinde verirsiniz. Yani idame şeklinde verirsiniz. Ben de tam olarak o şekilde yapacağım. Geri kalanını intra workout'un içine ekleyeceğim. Bunun içerisine bir 400 ml kadar da, hatta 400-450 ml kadar da su ekledim. Antrenman öncesinde direkt içip antrenmana geçeceğim karışım olmuş olacak. Şu an daha iftara var. Bir saat falan var. Şimdi bir de antrenman içerisinde ne içeceğiz? Şimdi ben uyuyup dinleniyor da olsam vücudumda depolar bir miktar boşalmış oluyor. Ve antrenman içerisinde kullanacağım esansiyel amino asitim var. Yaklaşık 2,5 ölçek kadar içine atacağım. Çünkü antrenmanda ihtiyaç olacaktır. Aç karnına antrenman yaparken her zaman esansiyel amino asit almanızı tavsiye ederim. Bu arada bütün ürünlerde %40 Ramazan indirimi var. Bayağı uyguna geliyorlar. mlaprotein.com'dan %40 indirimle, Ramazan indirimiyle ürünlerinizi alabilirsiniz. Ayrıyetten benim kodumu kullanıp ekstra bir %10 indirim daha alabilirsiniz. Kodlar halen de açık, yani kodumuzu kullanabilirsiniz. Geri kalan maden suyunun hepsini bunun içine ekledim. Ne yaptık? İdame dozumuzu da bunun içine koymuş olduk. Bu kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu 1,5 litrelik bir kap, hatta 1.700'lük falan. Suyun geri kalanını da bunun içine ekledim. Antrenman içerisinde içeceğimiz arkadaş olacak. Antrenmanım zaten biliyorsunuz 4 egzersizden 5 egzersizden oluşuyor genelde antrenmanlar. Bir saatte falan bitmiş oluyor. Şimdi antrenmandan çıkar çıkmaz yediğim şey ne? 150 gram rice cream, 70 gram whey protein. Neden rice cream ve whey protein tüketiyorum? Çünkü hem 14-15 saat midem boş kalmıştı, hem de antrenmandan sonra hızlı karbonhidrata ve proteine ihtiyacım olacaktı. Diyetin geri kalanında zaten sürekli tavuk ve brokoli ile devam ediyoruz. Ben 2 saat aralıkla yemek yiyen bir insan olduğum için antrenmandan atıyorum 8.30'da çıktım. 8.30'da bunu yedim. 10.30'da bunu yedim. 12.30'da bunu yiyip yatıyorum. Sahurda da sahur öncesi 1 saat yürüyüş yapıyorum. Sahurda da yediğim şey 5 adet tam yumurta, 300 gram et, 100 gram yulaf. Başka bir şey yok. Yani karbonhidrat bir iftarda var. İftar dediğim antrenmandan sonra var. Bir de sahurda var. Benim sistemim bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Ama baştan söylediğim gibi ben antrenman yaptığım günlerde boş olduğum için herhangi bir işte çalışmıyorum. Ayakta vesaire olmuyorum. O yüzden dinlendiğim için, dinlenebildiğim için zaten normalde de söylemiştim. Ben sabah aç karnına antrenman yapıyorum. Yani aç karnına antrenman yapmaya alışık olduğum için bu beni çok hırpalamıyor, çok rahatsız etmiyor. Ve zaten dinlenmiş olarak gidiyorum. Gel gelelim size. Eğer herhangi bir okulda okuyorsanız sabah 8'de çıkıp işte 4'e 5'e kadar dışarıdaysanız ya da işiniz varsa, çalışıyorsanız, ayaktaysanız direkt bu sistemi size çok önermem. Yani hemen pre-workout antrenmandan önce iç, antrenman içerisinde intra-workout'unu iç, sonrasında rice cream'ini ye, whey protein'ini ye, size çok önermem. Size tavsiye ettiğim şey de şu: İftarda rice cream ve whey protein tüketmeniz. Çünkü sindirimi çok kolay. Hızlıca karbonhidratı sindirebiliyorsunuz. Midede şişlik vesaire yapmıyor. Yani bir saat sonrasında hemen antrenmana gidebilirsiniz. Hem de whole food, yani tam gıda olarak geçtiği için ihtiyacınız olan karbonhidrat ve proteini alacaksınızdır. Miktar söylemiyorum. Çünkü miktarı kendinize göre, kendi diyetinize göre, ihtiyacınıza göre ayarlıyor olmanız gerekiyor. Hani benim belirttiğim miktar bir kıstas değil. Kendi kilonuza göre ölçmeniz lazım. Direkt iftarda tüketeceğiniz gıda rice cream ve whey protein olsun. Hızlı sindirilsin, kana hızlı karışsın, kendinize sizi bir getirsin. Bir saat hem de hızlı sindirim için bir saat, 1,5 saat sonra antrenman yapabilirsiniz. Antrenmanınıza geçin. Antrenmandan sonra çıktığınız zaman normal öğünlerinizden birini işte atıyorum pirinç ya da tavuktur bir şey yediğinizde, bir de sahur yaptığınızda zaten günlük 3 öğün falan beslenmiş oluyorsunuz. Ve proteini günlük 3 öğün içerisinde alırsanız protein emiliminde bir problem yaşamazsınız. Kas kaybı vesaire herhangi bir şeyiniz olmaz. Böyle bir problem yaşamazsınız.
Bir de ekstra önerdiğim şey yine az önce anlattığım idame sistemiyle ilerleyip iftarda yine bir tane soda içmek. Bir tane soda ve en az 1 gram, 1,5 gram kadar tuz almanız gerekiyor. Ki hem vücudunuza bir miktar mineral alın hem bir miktar sıvı alın, vücudu hidrate etmiş olun. Devam eden süreçte de yine antrenman içerisine soda, tuz ve esansiyel amino asit ekleyebilirsiniz. Günlük protein ihtiyacınızı karşılıyorsanız ve aç da antrenman yapmıyorsanız esansiyel amino asit çok almanıza gerek yok. Ama günlük proteinimi karşılayamıyorum vesaire, çok aç kaldım ya da ben çok hızlı kütle kaybediyorum ya da ekstra kütle kazanmaya çalışıyorum, ben bir kaybı göze alamam gibi bir durumunuz varsa, yani önereceğim şey iftarda rice cream artı whey protein, yanında soda, bir miktar tuz, en az antrenmana gidene kadar 1 litre su içiyor olmanız lazım. Antrenmanda yine 1-1,5 litre su içiyor olmanız gerekiyor. Antrenmana yine soda ekleyin. İhtiyaç duyuyorsanız antrenmana esansiyel amino asit ekleyin. Ha yine pre-workout kullanıyorsanız da antrenmandan önce yine bir ölçek Nox alabilirsiniz. Kilonuza göre tabi bu arada. Yarım yarım da denk gelebilir eğer 60 kilo falansanız. Yine pre-workout'unuzu antrenman öncesinde alıp antrenman içerisinde de esansiyel amino asitinizi kullanabilirsiniz. Sodayı atlamayın çünkü gerçekten vücudunuzun ciddi miktarda mineral ihtiyacı oluyor. Susuz kalıyorsunuz. Yani şu an Ramazan kaybettiğiniz mineralleri yerine koymanız gerekiyor. Himalaya tuzunu da bu yüzden tercih ediyorum ben. İçerisinde ekstra çünkü sadece sodyum yok. Kayadan elde edildiği için içerisinde potasyum vesaire de var. İyi bir mineral desteği sağlıyor Himalaya tuzu. Onun dışında dediğim gibi diğer öğünlerinizi de antrenmandan sonra bir öğününüzü tüketirsiniz. Vaktiniz olursa bir öğün daha tüketirsiniz. Bir de sahurda bir öğün tüketirsiniz ama dörtlemeniz şart değil. Ben neden 4 öğün yapıyorum? Çünkü vaktim oluyor. Direkt antrenmanı iftar saatine koyduğum için çıkar çıkmaz hemen rice cream yiyorum. Zaten bunun sindirimi çok uzun sürmüyor. Bir saat sonra falan kendinizi aç hissediyorsunuz. Rice cream'den 1,5-2 saat sonra yine tavukla brokolim var. Sonra tekrar tavukla brokolim var. Açıkçası tavukla brokoliye ben çok alıştığım için bunun da sindirimi çok uzun sürmüyor bende. Yani bunu yediğim zaman bir saate falan kendimi aç hissediyorum. Hatta yediği gereken de aç hissediyorum. Yedikten sonra da aç hissediyorum. Karbonhidrat kısıtlı diyetlerde zaten böyle oluyor. Hani benim karbım 150 gram burada rice cream'im var. 100 gram da sahurda yulafım var. Başka da bir şeyim yok. Size tavsiyem dediğim gibi rice cream, whey, iftarda, yanında soda, antrenmanda soda. Antrenman öncesi pre-workout kullanıyorsanız Nox artı Stim Free. Antrenman içerisinde eğer bir esansiyel amino asit alacaksanız da yine esansiyel. Yine Rice Cream'i whey proteini sipariş ederken mla.com'dan sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu arkadaşı çok seviyorum. Bu vanilyalı. Vanilyalısı çok güzel. Aynı zamanda da kurabiyesi çok güzel. İkisini de tavsiye ederim. İçerikleri gayet iyi. Sindirimleri gayet rahat, bir problem yaşamazsınız sindirirken vesaire. Rice Cream'i de yine MLA'nın sitesinden ben çikolatalısını kullanıyorum. Vanilyalısı da çok güzel.
Alıp tercih edebilirsiniz. Her biri zaten 40 gram. 40 gramında da yaklaşık 35 gram kadar karbonhidrat var. Kendi kilonuza, kendi antrenman sisteminize göre, antrenman sistemi umarım benim sistemimi yapıyorsunuzdur. Ama kendi kilonuza göre, kendi isteğinize göre kütle mi kazanmak istiyorsunuz, yağ mı kaybetmek istiyorsunuz? Buna göre diyet zaten, diyeti bunlara göre ayarlıyorsunuz. Yoksa antrenman programı bunu değiştirmiyor açıkçası. Antrenman programını herkes yapıp beslenmesini ayarlayıp isteyen yağ yakabilir, isteyen kütle kazanabilir. İkisinde de kuvvet kazanımı olur, değişmez. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Benim antrenman sistemim bu şekilde. Antrenman paketim budur. Şimdi bu arkadaşları dolaba atacağım. Sonra iftar saati geldiği zaman da spor salonuna gideceğim. Herkese dinlediği için teşekkür ediyorum. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine mla.com'dan yaptığınız alışverişlerde benim kodumu kullanıp bana destek olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize güzel bakın. Esenlikle kalın.